Lokma tarifi. Gerekli malzemeler: beş yüz gram e, toz şeker, dört yüz mililitre su ve bir dilim limon. Önce su, e, suyumuzu Şimdi bir müddet karıştırdıktan sonra kaynamaya bırakacağız. Bir müddet karıştırdıktan, karıştırdıktan sonra limonu içine atıp kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan on beş dakika sonra limonu alıp soğumaya bırakacağız. Rahatça karıştırabileceğiniz bir kaba un, beş yüz yirmi gram unu koyuyoruz. Sonra iki gram tuz, tuzu koyuyoruz. Kaç gramdı? <laughs> Bir yemek bir yemek kaşığı toz şeker. Sonra da yarım paket yaş mayayı parçalayarak koyuyoruz. Şimdi beş yüz mililitre suyu koyuyoruz. Şu an çok sıvı bir halde iyicene karıştırıyoruz, e, hamur halini alana kadar. beş dakika yoğurduktan sonra üzerini kapatıp yarım saat bekletiyoruz. Hamurumuz hazır hale geldi. Şimdi kızartmak için bir tencereye yeteri miktarda yağ koyup kısık ateşte kızartmaya başlıyoruz.